Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Burak. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün size Minecraft From the Fog nasıl indirilir, nasıl kurulur bunu size göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim bir önceki çektiğim videoda From the Fog serisine bir arkadaşımız yazmış, abi ben bu modu yüklüyorum ama olmuyor, çalışmıyor. Ne yani mod hakkında bir video yapar mısın falan, hani nasıl yüklenir, nasıl yapılır diye bir hakkında bir video yapar mısın dedi. Ben de dedim olur dedim. Bugün çekmeye başladım. Tabii ben dün çekmeye başlamıştım aslında. Ama videoda bazı sıkıntılar çıktı. Bu yüzden bugün tekrardan çekiyorum ama videoda hangi bir sıkıntı olmaz. Neyse o zaman hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi öncelikle tarayıcımıza girelim arkadaşlar. Şimdi tarayıcıya girdik ve buradan şimdi ne diyoruz abi? Buradan From the Fog diyeceğiz arkadaşlar. From the Fog tabii hem CurseForge var hem de Lunar Eclipse Studios, hani bu modu yapan kişilerin sitesi var. Ama şunu da söyleyeyim, CurseForge'dan indirebilirsiniz. Hani onu da söyleyeyim. CurseForge'dan hemen indirip oynayabilirsiniz ama ben buradan size göstermek istiyorum. Daha şey olsun, hani TLauncher kullanan kişiler varsa en azından şey olabilir. Şimdi efendim burada iki tane şimdi size bir sayfa çıkacak, tamam mı? Bu sayfada iki tane seçenek var. Ya datapack ya da mod yüklü diyor. Şimdi öncelikle size datapack'tan göstereyim arkadaşlar. Datapack göstereyim. Hemen şurada bak, şuradan Skype diyor, gözükmüyor ama buradan hemen göstereceğim büyük ihtimalle. Oradan görüyorsunuz. Şimdi buradan bir indirelim. Hatta modu da yükleyelim. Modu da göstereceğim çünkü size. Evet, modu da yükleyelim. Skype diyelim. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi bunu kenara alıyorum abi. Şimdi datapack'imizi yükledik. Şimdi öncelikle tabii ki TLauncher'ımızı açacağız arkadaşlar. TLauncher'ımızı açalım. Sonrasında tabii ki de şunu söylemek istiyorum. Modun çalışması için Minecraft sürümü 1.20 olması gerekiyor arkadaşlar. Ama şu da olabilir. Örnek veriyorum ki işte 1.20.1, .2 gibi olabilir bu arada çalışıyor ama gidip de 1.21 yaparsa çalışmayacaktır mod. Bunu şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Ama dediğim gibi 1.20.1 ya da 1.20.2 olursa sıkıntı yok. Bak mesela ben yapmıştım 1.20.1 çalışıyordu. Sıkıntı yok. Ama şimdi biz datapack yapacağız. O yüzden datapack'ten yapacağımız için biz şu anlık normal bir sürümle ilerleyeceğiz. Datapack'in çalışması için tabii ki de. Burada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Datapack ile mod arasında hiçbir fark yok. Hani datapack'le yapsanız aynı şey olacak. Mod'la yapsanız aynı şey olacak. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi TLauncher'a girdik. Şimdi TLauncher'dan hemen ne yapıyoruz? Ayarlar kısmında kaynak paketleri tıklıyoruz arkadaşlar. Kaynak paketlerinden paket klasörünü aç diyorsunuz. Sonrasında şöyle Minecraft'ı şöyle alayım.
Şuradan indirdiğimiz data pack'i şu direkt hemen atıyoruz. Direkt atıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyoruz. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bir saniye. Ben şuradan kopyala yapıştır yapacağım. Çünkü bir yere daha şey yapacağız, koyacağız. O yüzden şöyle bir kenarda olsun. Şimdi buraya geldim modu şey data pack'imiz. Bunu karşıya alıyoruz. Ve sonunda buradan bitti diyoruz. Ve işlem bitti. Başka bir şey yok. Şimdi bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Şimdi arkadaşlar, eğer ki bu datapack'i yaptıysanız ve datapack'i koyduktan sonra eğer ki şurada ağacın hemen arkasında Herobrine görüyorsanız demek ki bu datapack olmuş demektir. O haberiniz olsun. Şimdi evet arkadaşlar, öncelikle video devam etmeden önce lütfen bu videoyu like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biliyorum bir önceki videolarım çok güzel destekleriniz vardı. Çok teşekkür ederim, iyi ki varsınız. Yani bu videoda yine size aynı şeyi rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen bu videoya 10 ya da 15 like istiyorum. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim açıkçası. O zaman videoya devam edelim. Şimdi öncelikle tek oyunculuğu giriyorsunuz sonrasında, hani bu ayardan girdikten sonra hallettiniz. Sonrasında tekrar yeniden oluşturalım abi. Bir işte herhangi bir şey yapalım, bir yapalım şuradan. Sonrasında dahasına giriyorsunuz. Dahasına ve paketleri diyorsunuz. Ve paketlerinden şuradan gördüğünüz gibi from the fog yok. Şimdi paket klasörünü açıyorsunuz. Sonrasında tekrar şu mikrofonu alalım. Şunu kopyala yapalım. Yapıştır yapalım. Sonrasında evet geldi zaten bu şeyimiz, data pack'imiz. Sonrasında bunu karşı alıyoruz tekrar ve bitti diyoruz. İsterseniz hardcore yapabilirsiniz, hayatta kalma yapabilirsiniz ama benim tavsiyem hardcore yapmanız. Çünkü hardcore yaptığınız zaman daha da zevkli olur. Daha çok ölmeye korkarsınız. O yüzden çok zevk verir açıkçası. Bir de belki şey olabilir. Hani arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Neyse hemen oluşturalım. Dünya oluşturalım şimdi. Evet şimdi bakın hemen Minecraft bize bir hata verdi. Hata ne? Minecraft bu dünyada bilinmeyen bir varlık tespit etti. Bu ekrana geçmemenizi önerilir. Hani bu ekran geçmeyeceksin diyor. Bu oyu yok saymak tuhaf olaylar veya karşılaşmaların görülmesine sebep olabilir. Unutmayın, hatalara direkt olarak bakmayın. Yani böyle bir hata söz konusu. Bunu evet diyeceğiz. Gireceğiz abi. Bakalım ne olacak. Tabi bu hatayı alıyorsanız arkadaşlar demek ki datapack çalışıyor demektir. Zaten bundan sonra da modu da göstereceğim nasıl çalıştığını, nasıl yapacağımızı bir şey olsun. Tabii ki de şunu tekrar söylemek istiyorum arkadaşlar. Datapack ile mod arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. İkisi de aynı şey oluyor. İkisi de aynı olaylar oluyor. O yüzden de datapack'le yapsanız sıkıntı olmayacaktır. Yine aynı şeyler olacaktır. Hani modla uğraşmak istemiyorsunuz. Örnek veriyorum yani. Her neyse bir bakalım etrafa neler var neler yok. Bunu birlikte bir ufak tefek bakalım. Şimdi gezerken Herobrine'in bazı yaptığı şeyler var. Onu size söyleyeyim. Örnek veriyorum ki Herobrine böyle bazen piramit gibi küçük piramit yapıyor. Mesela işte ne olabilir?
işte bu yosunlu taşlar var ya, onları böyle piramit halı yapıp böyle işte önümüze koyuyor. Bunu birkaç kere yapıyor. Ya da işte deniz altında kocaman bir kumdan bir piramit yapıyor. Efendim söyleyeyim, evinizde işte yaparken bir pencere sizden bakıyor ya da uzaktan da bakıyor, size izliyor. Başka bir şey ne yapıyordu? Bir de uyurken size yakınınızda olursa lütfen hemen uyanın arkadaşlar. Hemen kalkın yataktan çünkü herhangi bir şey yapma ihtimali yüksek. Ah, düştük. Sonrasında efendim söyleyeyim, tekrar düştüm. Şey yaparken işte uyurken ya da şey yaparken pencereye baktınız, size pencerede hemen böyle gözetliyor. Böyle bir durumu var. Hani farklı farklı bir şey yapabiliyor. Aha bak, gördünüz mü arkadaşlar? Bak bu da hemen bir şey daha eklemiş. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bunun gibi piramitler çok fazla göreceksiniz. Ya da işte denizin altında işte piramidi benzer bir şey de ekleyebilir. Yani o yüzden de bunlara çok dikkat etmeniz lazım ve çok iyi bir şekilde şey yapmanız gerekiyor. Hani çok iyi bir şekilde bakmanız gerekiyor her yere. Yani böyle kaçırmamamız gereken birçok detaylar var. O yüzden de oyunu dikkatli bir şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Burada bazen de bu Herobrine bazen karşınıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani karşınıza çıkıyor, size bakıyor. Biz de onu bakıyoruz tabii ki de. Sonrasında baka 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 şey yapmıyor. Yani hiç kaybolmuyor. Ama tabii ki onu dokunursanız da onu yaklaşırsanız arkadaşlar size korkutur. Onu da söyleyeyim. Sakın ha onu yaklaşmayın yani. Ya da dokunmayın da. O da hemen uzaklaşmanızı tavsiye ediyorum yani. Bu arada bu bir önceki işte Herobrine From the Fog videosunu biliyorsunuz. Bayağı bir destek verdiniz. Çok teşekkür ederim tekrardan. Demiştim o da 10 like gelirse bunu devama gelecektir diye. Gayet 10 like'tan fazla bir like sayısını almışım ve bu yüzden de tabii ki de ikinci partı gelecektir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ha, bir de bu arada bazı hayvanlarda sıkıntı da olabilir bu arada. Bazı hayvanlarda beyaz gözlü olabiliyor bu arada. Onunla dikkatli bir şekilde bakarsınız derken evet bir şey daha gördük arkadaşlar. Şimdi görüyor musunuz bilmiyorum ama biraz yakınlaşacağım arkadaşlar. Bakın zıplıyorum bakın. Ne var orada? Kafası kesilmiş ya da doğrusu yaprakları kesilmiş ağaçlar var. Bunlar tabi normal değil. Bunlar sıra dışı olaylar. Öyle bir durum söz konusu. Hani dediğim gibi data pack'leri yapsanız aynı şey olacak. Mod yapsanız daha çok aynı şey olacaktır. Hani hiçbir fark yoktur. Bunu belirteyim yani. Benim tavsiyem bence siz data pack'ten yapıp öyle ilerleyin ama mod yapmak isteyenler varsa yine de tabii göstereceğim tabii mod nasıl yapılır diye. Hani modda da çok az oluyor ama işte bir forge ihtiyacınız olacaktır. O yüzden forge olmadan çalışmaz mod. Evet şimdi baktığımız zaman böyle yaprakları kesilmiş ağaçları görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta şurada bir şeyler görüyorsunuz. Bakın orada bir Redstone Torch görüyorsunuz. Bak burada bir tane daha var. Bir tane daha var. Öyle Herobrine böyle bir şeyler koyuyor arkadaşlar. Hatta Bazen önümüze redstone torch da koyabiliyor bu arada arkadaşlar. Yani bir önceki bu videoda şurada da buradan ulaşabilirsiniz. O videoda onu yaşamıştım ben. Birkaç tane redstone torch koymuştu Herobrine. Öyle bir tuhaf bir olaydı. Öyle bir durum söz konusu. Tabii ki redstone torch da sadece burada çıkmıyor. Mesela madene indiğiniz zaman, madene doğru indiğiniz zaman da orada bir tane ya da iki tane koyabiliyor. Bakın bir tane şurada bırakmış redstone torch. Böyle bir olaylar yaşayabiliyorsunuz. Bazen size böyle gözetleyebiliyor. Bazen arkanıza baktığınız zaman hemen kaybolabiliyor. Onda çok dikkatli bir şekilde bakmanız gerekiyor. Öyle bir durum söz konusu. Şu an başka bir şey yok şu anlık. Ama dediğim gibi hayvanlarda bir şey yapmanız lazım. Bak mesela şurada evin üstünde ne var bunlar? Bu nedir ya? <laughs> Herobrine buraya koymuş şöyle evin mahv yapmış yani. Baksanıza. Bütün köylünün şey yapmış. Ağaçları bile koymuş. Enteresan. Aha bakın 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 bakın. Görüyor musunuz? Bak bu videoda yaşadığım olay. Bu da bir 5 tane bir redstone torch dizilmiş şöyle. Sanki bir şey bir yol gösteriyormuş gibi bir şey yapmış buraya. Yani hemen de böyle hemen de bir şeyler yapabilir. Bazen de yapmıyor bazen. Yani biraz beklemeniz gerekiyor. Bazen böyle bir şeyler yapıp çıkıyor. Bazen de yapmıyor. Bazen de bir gün geçirdiğiniz zaman oyunda herhangi bir şey yapmaya çalışıyor. Başlıyor daha doğrusu. Onu da söyleyeyim. Evet, hani bu olaya yaşayacaksınız. Tabii ki de gün geçtikçe Herobrine daha güçlenecek. Daha çok ortaya çıkmaya başlayacaktır. Daha çok şeyler, daha çok fazla bir şeyler yapacaktır. Onun bilginiz olsun. O yüzden ona göre hazırlık yapın. Benim tavsiyem hardcore'da oynamanız daha çok eğlenceli olacaktır. Evet, o zaman isterseniz bir modu nasıl yükleyeceğiz onu da göstermeye o zaman arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle modu nasıl yükleyeceğiz hemen size göstereyim. Şimdi buradan Minecraft klasörüne ulaşmamız lazım. Çalıştır yazıyoruz burada arkadaşlar. Çalıştır yazdıktan sonra şimdi buradan yüzde app'ta da yüzde yazıyoruz. Ama şimdi şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu yüzde app'ta da yüzdeyi nasıl yazacakları bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Bu yüzden de size hemen göstereyim. Şimdi Shift'e basıyorsunuz ve 5'e basıyorsunuz. 5. Ve buradan appdata yazıyoruz. Sonra tekrardan yüzdeyi hani Shift ile 5'e basıyorsunuz. Sonrasında tamam diyorsunuz. Ve appdata klasörü geliyor size. Sonrasında burada Minecraft klasörü bulmanız gerekiyor. Hemen üstte. Sonrasında burada mod diye bir klasör var ve buradan da indirdiğimiz mod klasörümüzü buradan ekliyoruz arkadaşlar. Ve burada işlemimiz bitti. Başka bir şey yok. Bu kadar. Ama şunu söylemek istiyorum. Bunu modun çalışması için arkadaşlar Forge'a ihtiyacımız olacaktır. Forge'u indirmeniz gerekiyor. İsterseniz Forge'u 1.20.1 indirin ya da 1.20.2 kullanabilirsiniz. Bu sizin tercih ama dediğim gibi 1.19 yüklemeyin ya da 1.21 yüklemeyin, yoksa çalışmayacak mod. Sadece 1.20 vurguluyorum, 1.20 yükleseniz sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi ben buradan 1.20 Forge nerede? Dur. Evet, şu 1.20.1 kullanayım. Oyunumuza gelelim bakalım çalışacak mı? Evet, şimdi bir bakalım. Şimdi bir bakalım. Eklentiler var burada bakın. Eklentilerden işte Forge indirmemiz gerekiyor dediğim gibi. Forge indirmemiz cidden gerekiyor. Buradan da evet From the Fog. From the Fog var. Ama sürüm 1.2.2 diyor ama dediğim gibi 1.20'de kullansanız daha iyi olur sanki. Yani bu sürüm ama hani bu modun sürümü bu arada. Hani şey değil. Hani Minecraft sürümü gereken bir sürüm değil. Hani bu sadece işte modun sürümü. Siz sadece 1.20 sürümü kullansanız yeterlidir sizin için. Her neyse bunu bitti diyelim. Tekrardan oluşturalım bu sefer. Bu sefer yeni dünya 2 yapalım. Sonrasında V paketleri falan mesela bunlar gerekiyor. Zaten hepsini koymuş zaten gördüğünüz gibi. Mod olduğu için hemen böyle otomatikman koyabiliyor. Şimdi oluşturalım bakalım tekrardan. Evet, yüklendi. Evet, şimdi bir bakalım yine aynı yerde mi doğduk biz? <laughs> Sanki aynı yerde doğmuşuz gibi geldi bana ama neyse. Şimdi buradan nasıl ineceğiz? Mecbur biraz hasar alacağız mecbur. Şimdi bir bakalım böyle bir herhangi bir şey olacak mı? Birlikte göreceğiz. Evet, hemen de gördük bak. Hemen de dakikada gol bil ya. Hemen de bir tane koymuş abi bak herobrine. Yani hemen de koymuş abi ya. Hemen de başlamış olaylara. Ha bakın, kastettiğim olaydan bir tanesi arkadaşlar. Koşamıyorum. Bakın şimdi. Bakın şurada görüyorsunuz bilmiyorum ama bakın şurada bir yerde görüyorsunuz. Bak bir piramit var. Büyük bir piramit. Bunu Herobrine yaptı. Bu normalde böyle bir Minecraft'ta bir şey olmaz. Bunu da söyleyeyim yani. Bunu da söyleyeyim yani. Tabii içinde hiçbir şey yok bu arada. Onu da söyleyeyim. Sadece öyle bir yapmış Herobrine. Hani bir ufak tefek işaretler koyuyor. Öyle bir durum işte. Devam edelim bakalım. Sanki orada bir şey gördüm gibi çiçekmiş. Tamam, ben Redstone Torch görmüştüm sanki dedim de. Değilmiş. Çiçekmiş. Bazen öyle olabiliyor mu bu arada? Bak bir tane daha koymuş bak. Bir tane daha koymuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir tane daha koymuş. Ama bu sefer küçük koymuş. <laughs> Küçük koymuş. Neden küçük koymuş acaba? Evet, şu an o şey gördükten sonra hangi bir şey? Aa bak şurada bir tane daha. Bak görüyor musunuz? Bir tane daha koymuş oraya. Görüyor musunuz bilmiyorum. Zoom yapamıyorum ya. Optifine değil çünkü. Forge dedik ya. Yakınlaşma yok maalesef. Şu an ben şey göremiyorum mesela. Bu işte yaprakla kesilen ağaçlar. Sanırım dümdüz bir yere çıkmamız lazım ki öyle çıkar büyük ihtimalle. Ama dümdüz yerde yok ki ya. Aa bak bir tane daha. Bir tane daha çıktı arkadaşlar. <laughs> Bunu artık sık sık koymaya başladı arkadaşlar farkındaysanız. Yani dümdüz bir yere gitmemiz lazım ama burada sürekli ağaç var ya. Böyle Dümdüz bir yer. Şu an koşamıyorum çünkü enerjim az. Aslında bir şeyler yemek lazım. Ama şimdi size bu modu göstereceğim için şu an bir şey yapmıyorum. Evet bakın bir tane daha koymuş. Artık bunu sürekli görmeye başladık arkadaşlar ya. Ha, bunu her zaman koymaya başlıyor bak. Size göreceksiniz zaten ne yaptıktan sonra. Ben diyordum ne çıkacak diye, ne çıkacak derken bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Ne gördüm? Evet. Evet, bir şeyler var arkadaşlar. Hemen gidelim oraya. Evet, bir de yosun. Aa, dur lan. Ne yapmış oğlum burada? Hem bunu koymuş hem de redstone torch koymuş ya. Manyağa bak. Oğlum bir şeyler artık tuhaf tuhaf şeyler oluyor artık ya. Yani gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar yani mod ve datapack arasında pek bir fark yok. Datapack yapsanız yine aynı şey olacak. Mod yapsanız da aynı şey olacak. Ben o soracak olursanız datapack daha kolay yapıyorsunuz. En azından Forge'a gerek yok. Normal bir Minecraft sürümü olarak oynayabilirsiniz. Benim gösterdiğim bir şekilde yaparsanız zaten sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır. Bunu söyleyebilirim. Evet, orada bir portal gördüm sanki. Evet, sanki biraz dümdüz diye çıkıyormuş gibi geldi ama yani biraz dümdüz ama şu anlık o işte yaprakları kesilen bir ağaç hala şey olmadı, karşıma çıkmadı. Çıksa iyi olur aslında da çıkmıyor. Ama işte bir önce de hemen de çıkarttı ya. O nasıl oldu ben anlamadım. Ya bazen böyle hemen de yapabiliyor, bazen de hemen yapmıyor arkadaşlar. Mesela o da çıkması lazım ya. Mesela biraz dümdüz bir yere geldik. Hani burada bir ihtimal olsa bu da çıkması lazım. Ama ben <laughs> görmüyorum ya. Enteresan bir durum şimdi bu. Çıkabilir aslında. Hemen de üzerimize bir tane yapmıştır ya. Herobrine abimiz yapmıştır abi. Bir şeyler <laughs> yapmıştır. Bakacağız şimdi. Biraz daha gezelim abi. Sonrasında bulduk bulduk bulamadık. Ya da karşımıza çıktı çıkmadı. Burada videoyu kapatalım diye düşünüyorum. Çok uzatmak istemiyorum çünkü. Yok abi. Bak o da köy buldum yani. Köye kadar gidelim bakalım. Belki o da bir şeyler yapmış da olabilir. O değil de hava kayacak birazdan. Evet şimdi köye geldik. Şu an köyde herhangi bir şey yok. Görmüyorum yani. Bu yapraksız ağaç da görmüyorum. Koymamış demek ki. Bu sefer koymamış arkadaşlar. Bu sefer Herobrine abimiz koymak istememiş sanırım. Evet koymamış abi. <laughs> Normalde olsa şuraya bir yere koyardı illaki. Değil mi? Bir de akşam olduğu zaman daha fazla bir şey de görebiliyoruz aslında. Belki de Herobrine karşımıza bile çıkma ihtimali de var yani. Akşam olduğu zaman. Mesela ormanlık bir yerdesiniz, dikkatli bakmanızı öneririm yani. Bakıyorum ben şu an etrafa ne var ne yok diye. Bize bir bakan var mı yok mu diye bakıyorum. Yok gibi. Evet yok.
Ama dediğim gibi dikkatli bakmak <laughs> lazım. Yani öyle bir yerde bakabilir. Böyle saklanarak da size bakabilir. Bir evin arkasında bakabilir ya da bir ağacın arkasında bakıyor olabilir. Ya da direkt karşınızda çıkabilir. Öyle bir durum söz konusu işte. Evet. Bir şey yapalım. Bu da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şu anlık herhangi bir şey yok. Bu da bitirelim en iyisi. Zaten dediğim gibi zaman geçtikçe size daha fazla bir şey gösterme ihtimali olacak. Onu da belirteyim. Örümcek. Örümcek. Aha geliyor bu. Öldür bakayım. Aferin sana. Evet arkadaşlar, mod From the Fog böyle yükleniyordu arkadaşlar. Eğer ki dediğimi harfen yaparsanız arkadaşlar hiçbir sıkıntı olmadan çalışacaktır bu mod. Evet, aynı şekilde Datapack'te de yapabilirsiniz. Datapack bence daha mantıklı. Datapack yapsanız en iyisi sizin için daha iyi olur. Sizin için daha kolay olacaktır. Zaten aynı şey olacak. Hani bir farklı bir şey olmayacak. Onu da söyleyeyim. O zaman bu da bitirelim arkadaşlar. Eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer ki bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen bu kanalı takip etmeyi ve bu videoya en az 10'da 15 like istiyorum arkadaşlar. Eğer ki gelirse dediğim gibi bu tarz videolar gelmeye devam edecektir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.